Tekrar merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok istediğiniz bir çanta modelini çalışacağız. Birçok ünlü markada gördüğümüz fırfırlı çanta modelini yapacağız. Ee, kağıt ip kullanacağız. iki yüz gram kadar kağıt ip hazırladım. Ben böyle açık bir ton tercih ettim. Açık saman rengi olarak geçiyor. üç buçuk milimlikte tığ kullanacağım. Detaylı bir şekilde tarifini vereceğim. Videoyu düzenli izlerseniz e, tamamıyla e, tüm tarifleri videoda bulabileceksiniz. Tüm detayları. Çantamızın yapımına geçmeden önce hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi ihmal etmeyin. Beğenileriniz ve yorumlarınız çok önemli, çok değerli arkadaşlar. Instagram sayfam kanalımla aynı isimde. Instagram sayfamdan da bana ulaşabilirsiniz. Şimdi çantamızın yapımına başlayalım. Önce bir oval taban yapacağız. Daha sonra bu oval taban üzerine bir gövde öreceğiz. Daha sonra da fırfırlarını yapacağız. Şimdi tabanımız için zincir çekerek başlıyoruz. Ben toplamda bir, iki, otuz tane zincir çekeceğim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, otuz tane zincir çektim. İlk zincirimi örmeden atlıyorum. İkinci zincirime hemen batıp sık iğne yapıyorum. Sıra sonundaki son zincirime kadar her zincirime birer kere batıp sık iğne yapacağım arkadaşlar. Son zincirde arttırma yaparak dönüşü sağlayacağız. Son zincirlere kadar sık iğnemi yaptım ve son zincirime geldim arkadaşlar. Son zincirde üç tane sık iğne yapacağım aynı yere. bir, iki ve üç. üç zincirimi yaptım ve böylelikle dönüş sağlamış oldum. Sonra geriye doğru tekrar her zincirime birer tane sık iğne yaparak başladığım noktaya kadar ilerliyorum. Evet, son sık iğnemi de ördüm arkadaşlar. Son sık iğnemi ördükten sonra bakın başlarken örmeden atladığımız bir tane bizim sık iğnemiz vardı. Şurası. Bizim başlarken yaptığımız sık iğne bu. Örmeden atladığımız zincir şu. Örmeden atladığım zincire batıyorum. bir, iki, üç. üç tane sık iğne yapıyorum ve sırayı tamamlamış oluyorum. Şimdi sıra kapatma yapmayacağım. Döne döne öreceğim ki birleştirme noktam birli olmasın. O yüzden hemen ilk yaptığım sık iğnenin tepesine batıp ikinci sıraya başlıyorum. Buraya hemen bir ilmek belirleyici takabiliriz ki sıramızın başlangıcını bilelim. Takıyoruz hemen ilmek belirleyicimizi ki nerede başladığımızı bilelim, karıştırmayalım.
Şimdi sıramızın sonuna kadar, yani şu üç tane sık iğne yaptığımız yere kadar aralardaki sık iğneleri örerek geliyoruz. Evet, üç tane sık iğne yaptığımız yere geldik, yani dönüş noktamıza. Burada her sık iğnemize, yani üçüne de ikişer tane sık iğne batacağız. Çift yapıp çift batacağız. İlkine hemen bir ve iki tane sık iğne yapıyorum. İkinci sık iğneye hemen bir, aynı yere bir tane daha, iki tane sık iğne batıyorum. Üçüncüye yine iki tane. Bu dönüş noktasındaki üç tane sık iğnenin her birine çift batarak yine dönüş noktamızı yapmış oluyoruz. Şimdi başlangıç noktamıza kadar ilerleyeceğiz. Aralardaki sık iğneleri öreceğiz. Bunlarda arttırma azaltma yok. Başlangıç noktamız, yani şu kısımda yine bir dönüş noktamız var. üç tane sık iğnelik kısım. Orada da burada yaptığımız arttırmanın aynısını yapıp bu sırayı tamamlayacağız. Evet, oraya da geldik arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Bu üç sık iğnenin her birine ikişer tane sık iğne yapıyorduk. Hemen yapmaya başladım. İkinciye de bir ve iki. Üçüncüye de bir ve iki. Burada da dönüş noktasını tamamladım ve başlangıç yerime gelmiş oldum. Bu ne anlama geliyor? Üçüncü sıradayım. Üçüncü sırada yine aralardaki sık iğnelerde arttırma azaltma yok. Her birine birer tane sık iğne yaparak ilerliyorum. Ta ki dönüş noktasına kadar çift battığım yerlerde yine arttırma yapacağım. Evet, dönüş noktama kadar geldim. Bakın üç tane çift battığım yer vardı. Burada yine arttırma yapacağız. Nasıl yapacağız? İlk sık iğneye bir tane, ikinciye iki tane sık iğne. İlk sık iğneye bir tane, ikinciye iki tane. İlk sık iğneye bir tane, ikinciye iki tane. Burada bir önceki sırada üç tane yan yana çift yapmıştık. Bu yaptığımız üç tane çifti şimdi yine arttırmaya devam ettik. Nasıl yaptık? Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift yaptık. Dönüşü sağladık. Şuradaki sık iğneleri öreceğim ve yine şu arttırma noktasında devam edeceğim. Evet, bakın burada da arttırma noktasına geldik. Bakın çift, çift, çift. Bu çiftlerde aynı işlemi yapıyoruz. Yani ne yapıyoruz? Bir tek, ikinciye çift batıyoruz. Bir tek, İkinciye çift batıyoruz. Tekrar bir tek, ikinciye çift batıyoruz. Ve böylelikle üçüncü sıramızı da bitirmiş oluyoruz. Geldik dördüncü sıramıza. Bu sıramızda yine sık iğnelerle başlayıp dönüş noktasına kadar ilerleyeceğiz. Biliyorsunuz buradaki sık iğnelerde herhangi bir arttırma, azaltma yok. Sadece arttırmaları ördüğümüz parçanın köşelerine yapıyoruz. Ben şimdi köşeye kadar sık iğneleri yapıp geliyorum. Evet, arttırma yerime kadar geldim. Bir tek bir çiftle başlamıştım bir önceki sırada. Bu sırada iki tek bir çift yapacağım. İlk sık iğneme bir tane, ikincisine bir tane, üçüncüsüne iki tane. Buraları karıştırıyorsanız şuraya da e, ilmek belirleyici takabilirsiniz. Sürekli böyle ören arkadaşlarım biliyorlar ama ilk defa böyle taban ören arkadaşlar için bakın bir önceki sıra şurası bir tek bir çiftti. Hemen oraya böyle iğnenizi takarsınız. Bu köşede arttırmayı nereden başladığınızı karıştırmazsınız. Şimdi iki tek bir çift başladık ve iki tek bir çift işlemini üç kere tekrar edip bu köşeyi de oluşturacağız. İlkini yaptık, ikinci tekrar. Bir, yanındakine de bir, sonrakine iki tane sık iğne. Bir, yanındakine de bir, sonrakine yani üçüncü iki tane sık iğne, yani çift battık ve köşeyi tamamladık. Şimdi aralardaki sık iğneleri öreceğim. Diğer köşedeki arttırmayı tekrar size göstereceğim. Evet, bakın diğer köşeme geldim. Ne yapıyorduk? Bir önceki sırada bir tek bir çiftle başlamıştık. Bu sırada iki tek bir çiftle başlıyoruz. Yani ilk sık iğneye bir tane, ikinci sık iğneye bir tane, üçüncüye iki tane sık iğne. İlk sık iğneye bir tane, ikinci sık iğneye bir tane, üçüncüye iki tane. İlk sık iğneme bir tane, ikinci sık iğneme bir tane, üçüncüye iki tane. İki tek bir çift işlemini üç kere tekrar etmiş oluyorum ve sıradaki dönüşü tamamlayıp bu sırayı tamamlamış oluyorum. Şimdi geldik bakalım beşinci sıramıza. Beşinci sıramız bizim son arttırma sıramız. Bundan sonra arttırma yapmayacağız. Yani tabanı bitirmiş olacağız. Bundan sonra düz bir şekilde sık iğne örüp gövdeye çıkacağız. Şimdi son arttırma sıramızı yine birlikte yapalım. Dönüş yerine kadar, yani arttırmaların olduğu kısma kadar örüp geliyorum.
Evet, dönüş yerime kadar geldim arkadaşlar. Bir önceki sırada iki tek bir çift yapmıştık. Bu sırada üç tek bir çift yapacağız. Yani ilk sık iğnemize bir, ikinci sık iğnemize bir, üçüncü sık iğnemize bir, dördüncü sık iğnemize iki tane sık iğne yapacağız. üç tek bir çift yapmış olacağız. Bu üç tek bir çift işlemini üç kere tekrar ettiğimizde dönüş kısmını tamamlamış olacağız. İkinciyi yapıyorum. iki tane yan yana sık iğne yaptım. Üçüncü sık iğnemi de yaptım. Dördüncüye çift battım. Tekrar bir, iki, üç sık iğnemi ördüm. Dördüncüye çift battım ve buradaki dönüşü de tamamladım. Şimdi aralardaki sık iğneleri örüp diğer dönüş noktasına geleceğim. Orada da şu an yaptığım arttırmanın aynısını yapıp bu sırayı tamamlayacağım arkadaşlar ve tabanım hazır olacak. Evet, buradaki dönüş noktasına da geldim. Ne yapıyorduk? üç tek bir çift yapıyorduk. Yapmaya başlıyorum hemen. bir, iki, üç. üç tek, bir tane çift. Tekrar bir, iki, üç tek, bir tane çift. Tekrar bir, iki, üç tek, bir tane çift. üç tek bir çift işlemini üç kere tekrarladım ve beşinci sıramı bitirdim. beşinci sıramı bitirmek demek tabanımın bittiği anlamına geliyor. Oval tabanım şu anda hazır arkadaşlar. Şimdi taban ölçüsünü de söyleyeyim. Uzunluğu yirmi dört santim. Şöyle genişliği de altı santimlikte bir genişliği var. yirmi dörde altı oldu. Şimdi artık arttırma yok. Sabit bir şekilde her yere birer tane sık iğne yapıp tamamlayacağım. Gövde kısmına çıkıyorum, yani çantanın gövde kısmı dümdüz sık iğneden oluşacak. Hemen başladım. İğnemi artık aldım. Sabit ördüğüm için başlangıç yerime takıyorum ki tabandan sonraki gövdenin başlangıcı neresi kaçırmayayım. Bu şekilde tabanın etrafını sürekli sık iğne dönerek çantamızı yükselteceğiz. Dediğim gibi buralarda artık arttırma, azaltma yok arkadaşlar. Direkt hepsine birer tane sık iğne yaparak geçiyoruz. Bakın burayı görmenizi istiyorum. Artık iğneyi de buradan çıkarabilirim. Dediğim gibi bakın arttırma azaltma yapmıyorum. Her birine birer tane sık iğne yaparak ilerliyorum.
Şimdi buraları tek tek artık göstermeyeceğim. Dediğim gibi yaptığım tek işlem tabanın etrafını sürekli dönerek sık iğne yapmak. Öreyim. Kaç sıra örmüşüm, yüksekliği ne oldu onu göstereyim. Sonra da fırfırlarına geçelim. Evet arkadaşlar, ördüm. Bakın e, iğneyi taktığım, başladığım, gövdeye başladığım yerden itibaren ölçüsü on dört santim oldu. Böyle katlayıp ölçersem de on sekiz santim oluyor. on dört santimlik kısım, yani benim gövde için ördüğüm kısım kaç sıra onu da sayayım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç sıra örmüşüm. Tabii sizin ipiniz ve elinizin durumuna göre aynı sıralar aynı ölçüyü vermeyebilir. Farklılıklar olur mutlaka. Şimdi bu yeterli arkadaşlar. Artık fırfırlarını yapacağız. Fırfırları yapacağız. Daha sonra üstüne monteleyeceğiz ve çantayı bitireceğiz. Keyifli kısmına geldik. Fırfır kısmındayız. Çantanın eni de mutlaka merak edilir. Eni de yirmi sekiz santim oldu arkadaşlar. Aklıma gelmişken onu da söyleyeyim. Şimdi fırfır için ne yapacağız? Burada kaç tane ilmeğimiz var? Yani kaç tane sık iğnemiz var onu sayacağız. Ben saydım. Benimki toplamda seksen altı tane. seksen altı tane zincir çekip fırfırını yapmaya başlayacağım. Ama şurayı hemen ilk yaptığım iğneden anlıyorum ki burası benim başlangıç noktam. Sık iğnenin tepesine batıyorum. İp alıp çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeği tığdaki diğer ilmeğin içinden geçiriyorum. Bir zincir çekip burada artık ipimi kesiyorum. Bu parçayı henüz örmedim. Fırfır, e, ütülemedim. Fırfırı ördükten sonra hepsini beraber ütüleyeceğim. Şu şekilde ipi de içeriye alıyorum. Şimdi gelelim fırfırımıza. seksen altı tane zincirimi çektim. Daha sonra zincirimi çektikten sonra şöyle düzleyelim ve ilk yaptığım zincirin içine batıyorum. İp alıp çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeği tığdaki diğer ilmeğin içinden geçiriyorum. Yani ilmek kaydırma yapıp bir yuvarlak oluşturdum. Zincirin iki ucunu birleştirdim. Üstüne iki tane zincir çekiyorum ve hemen örmeye başlıyorum. İki zincir çektim. Yanındaki zincire batıyorum. Yarım trabzan yapacağım. Bilmeyenler için göstereyim. Tığa ip doladım. Yanındaki zincire battım. İp alıp çıkardım. üç ilmek var.
üç ilmeği tek seferde tığdan çıkarıyorum. Buna yarım trabzan diyoruz. Tığa ip doluyorum. Zincire batıyorum. İp alıp çıkarıyorum. Tığda üç ilmek var. üçünü tek seferde tığdan çıkarıyorum. Bu şekilde bütün zincirlerime birer tane yarım trabzan yapacağım ve ilk sıramı oluşturacağım. İkinci ve üçüncü sırada arttırma yaparak fırfır görüntüsünü vereceğim. Her zincirime bakın görmüş olduğunuz gibi birer tane yarım trabzan yapıyorum. Evet, ilk sıramı yaptım arkadaşlar. Bakın en sonuncu trabzanımı yaptım. İlk yaptığım iki tane zincirin tepesine battım. İlmek kaydırmayla sıramı kapattım. Üstüne yine iki tane zincir çekiyorum ve örmeye başlıyorum. Şimdi bu sırada her trabzana ikişer tane sıkı, ikişer tane yarım trabzan yapacağım. İlk iki zinciri trabzan olarak sayıyorum. O yüzden aynı zincirin tepesine batıp bir tane yarım trabzan yapıyorum. Burayı çiftlemiş oluyorum. Sonraki trabzan tepesine geliyorum. Batıyorum. Bir, aynı yere iki. Bir sonrakine bir, aynı yere iki. Her trabzana çifter batarak bu sırayı tamamlayacağım arkadaşlar. Hepsine ikişer tane yarım trabzan yapıyorum. Evet, sonuncuyu da yaptım arkadaşlar. Böylelikle ikinci sırayı bitiriyorum. Zincirin ilk yaptığım iki tane zincirin tepesine batıp yine aynı şekilde ilmek kaydırmayla sırayı kapatıyorum. Üstüne iki zincir çekip üçüncü sıraya çıkıyorum. İlk çektiğim zinciri trabzan olarak sayıyorum. Bir tek bir çift yapacağım bu sırada. Bu bir tekim oluyor. Yanındaki trabzanın tepesine iki tane yarım trabzan yapıyorum. Bir sonrakine bir tane, bir sonrakine iki tane. Sonrakine bir tane, bir sonrakine iki tane. Bir tek bir çift, bir tek bir çift işlemini sürekli tekrar edip bu sırayı da tamamlayacağım. Bir tekimi ördüm. Şimdi bakın çifti örüyorum.
Tekrar bir tekimi örüyorum ve tekrar çiftimi örüyorum. Bu şekilde tekrar ederek bu sırayı da tamamlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sırayı da yine aynı şekilde bitiriyorum. İlk yaptığım iki tane zincirin tepesine batıyorum ve ilmek kaydırmayla sırayı bitiriyorum. Şimdi iki zincir çekiyorum. Dördüncü sıradayım. Bu sırada her trabzanın tepesine sadece bir kere batıyorum. Artık arttırma azaltma yapmayacağım. Hepsinin tepesine birer tane yarım trabzan yapıyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağım. Hepsine birer tane yarım trabzan. Evet, fırfırımızın neredeyse büyük bir kısmını tamamladık. Şimdi son sırasını yapacağız. Şimdi bu sırayı kapatıyorum. Artık siyah renge geçeceğim. Uçlarını siyah renkle sık iğne geçeceğim arkadaşlar. Bu kısmı kendi zevkinize kalıyor. İstediğiniz renk yapabilirsiniz. İsterseniz e, aynı renkle de devam edebilirsiniz. Bu fırfırdan daha sonra bir tane daha öreceğiz. Şimdi hemen siyah renk ipimi alıyorum. Önce bir zincir çekip buraya sabitliyorum ve sonra her trabzanın tepesine birer kere batarak sık iğne yapıyorum. Bu sırada da arttırma azaltma yok. Tek yaptığım şey her trabzanın tepesine bir tane batıp sık iğne yapmak. Başka hiçbir işlem yapmıyorum arkadaşlar. Parça ipleri de şöyle arada örüyorum. Onları da tamamen gizlemiş oluyorum. Evet, her trabzan tepesine bir tane sık iğne yapalım. Bu sıramızı tamamlayalım. Daha sonra bu fırfırı çantaya nasıl birleştiriyoruz o kısmı göstereyim size. Evet arkadaşlar, şimdi ördüğüm parçayı hem fırfırı hem de çantayı ütüledim. Şimdi birleştirme kısmına geldi. Ben birleştirme kısmını ilmek kaydırmayla yapacağım. Zorlanırsanız şuralardan dikerek de birleştirebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, videomuz kesilmiş maalesef. Ben de devam ediyor diye ördüm ve anlatmaya devam ettim ama maalesef videom kesilmiş. O yüzden şimdi size şuradan anlatacağım. Fırfırı üç kat yaptım. iki kat çünkü yetersiz oldu. üç kata tamamladım. üç tane fırfır ördüm. Birleştirmeleri ilmek kaydırmayla yaptım. İlmek kaydırmayla yapmamdaki neden hem şu temiz görüntü oluşsun diye, hem de ağız kısmında da, çünkü her yerde aynı şekilde birleştiriyorum. Ağız kısmında da ilmek kaydırma olsun ki şu ağız kısmındaki kalınlığı, tokluğu yakalayayım diye. Bakın bu şekilde görüntüsü oluyor. İlmek kaydırma zor gelirse e, dikerek de birleştirebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Ben tamamen görsellik açısından yaptım bunu. Dediğim gibi üç kat yaptım. Şöyle göstereyim. Bakalım. İlk fırfırı tabandan sonra, bakın tabanı şurada bitiriyorum. Tabandan sonra iki, dört, altı, yedi, sekizinci sık iğnenin üstüne. İkinci fırfırı yine sekizin üstüne. Üçüncü fırfırı iki, dört, altı, sekiz. Yine sekizin üstüne yapmış oldum. Böyle üçe böldüm eşit parçalar halinde. Böyle katlarım güzel görünsün diye. Birleştirmeyi nasıl yaptım? Şimdi onu göstereyim size. Yani ilmek kaydırmayı nasıl yaptım? Önce gövde kısmında nasıl yaptım? Burada nasıl yaptım onu göstereyim. İkisine de ilmek kaydırma, hiçbir fark yok. Ama ilk defa yapacak arkadaşlarım için ikisini de göstereyim. Şimdi fırfırı sekizinci sıraya denk getirdim. Getirdikten sonra fırfırdaki sık iğne sayımla buradaki sık iğne sayım aynı biliyorsunuz. Tutuyorum fırfırdaki sık iğnemi. Önce şuraya ipi bir getireyim. Evet. Tutuyorum fırfırdaki sık iğnemi. Buna batıyorum arkadaşlar. Daha sonra gövdedeki batacağım sık iğne sırasına, bakın şu sıranın üstüne batacağım. Sık iğnenin içine batarsanız zorlar. İçine batmayacağız. Sık iğnenin hep sağ boş, e, sol boşluğuna. Şuraya bu sık iğnenin sol boşluğuna, sonra bu sık iğnenin sol boşluğuna, sonra bu sık iğnenin sol boşluğuna şeklinde batacağım. Batıyorum. İp alıp çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeği, bakın iki ilmek oluyor. Bir fırfırdaki bir de tığdaki iki ilmeğin içinden geçiriyorum. İlmek kaydırma yaptım. Bir daha yapalım. Fırfırdaki sık iğneye, gövdedeki sık iğnenin sol boşluğuna battım. İp alıp çıkardım. Çıkardığım ilmeği şöyle göstereyim. Tığdaki şu iki ilmekten çıkarıyorum. Tekrar yapalım. Fırfıra battım. Sık iğnenin Sol boşluğuna battım. İpi arkada ipimi aldım, çıkardım. Çıkardığım ilmeği bakın hem fırfır hem de tığlı bir ilmek var. İkisinin içinden geçirdim, ilmek kaydırma yaptım. Bu şekilde, bu kadar basit. Sadece dediğim gibi ilmek kaydırma yapıyorum, o kadar. Böyle ilmek kaydırmaları yaparak gövdeyi birleştirdim. Bakın dediğim gibi şu görüntü oluşuyor. Şu şekilde. Sonra şurayı sökelim. Ağız kısmını en son katıma geldim. Koydum. Burada da aynı işlem. Bir fırfıra, bir sık iğneye battım. İp alıp çıkardım. Çıkardığım ilmeği tığdaki iki ilmeğin içinden geçirdim. Bir fırfıra, bir sık iğneye battım. Çıkardım. Çıkardığım ilmeği tığdaki diğer iki ilmeğin içinden geçirdim. Burada direkt sık iğnelerin tepelerine batıyoruz. Yani örgü olmadığı için üstünde sol boşluk gibi böyle takip etmiyoruz. Direkt sık iğnelerin tepelerine batıyoruz. Battık, ip alıp çıkardık. Çıkardığımız ilmeği iki ilmeğin içinden geçirdik. Bu kadar. İlmek kaydırmayla üç katı da gövdeye birleştiriyorum. Birleştirdikten sonra ben ayarlanabilir askı kullanacağım. Deri askı. Ee, dilerseniz ağız kısmına çıt çıt dikerek çantanızın ağzının kapalı olmasını da sağlayabilirsiniz. Bakın böyle. Ben şimdi bunu birleştireyim ve son halini size göstereyim arkadaşlar.
Evet, bakın ben ayarlanabilir askı taktım dediğim gibi. Çantam şu anda tamamen hazır. Efsane güzel, çok şeker, çok tatlış bir çanta oluyor. Evet, şöyle göstereyim. Gerçekten çok çok güzel bir çanta oluyor arkadaşlar. Hem çok tok duruşlu. Yani ekstra bir böyle içinde bir astarda güçlendirme ihtiyaç duymayan. Hem de çok güzel bir çanta oluyor. Dediğim gibi ünlü markalarda çok meşhur ama ben kendimce yorumladım. Birebir aynısı değil, onu söyleyeyim. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlara yazın lütfen. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi ihmal etmeyin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.